Dünya borsalarında satış baskısı devam ediyor. Büyümeye duyarlı banka, demir-çelik, enerji, petrokimya ve taşımacılık hisseleri endeksi aşağı çekiyor. Dayanıklı ev eşyaları, sağlık ve otomotiv ise pozitif ayrışıyor. Türkiye varlıkları 3 gündür dünyadan negatif ayrışıyor. Endekste son 3 günlük kayıp %6'ya yaklaşıyor. Arçelik, Bim, Ereğli, Koza Altın, Şok Marketler, Türk Telekom ve Türk Hava Yolları hisselerinde satış devam ediyor. Buna karşın banka, holding ve otomotiv hisselerinde dipten dönme çabaları görüyoruz. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir seyre işaret ediyor. Ancak dün Arçelik, Koç Holding, Ford Otosan, Tofaş ve Tüpraş hisselerinde yabancı alışını olumlu bir sinyal olarak görüyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 5110 ve 5350. Yüksek asgari ücret artışı sonrası gıda perakende hisselerinde satış devam edebilir. Alış için fırsat olarak görüyoruz. Hareketlenmesini beklediğimiz hisseler Arçelik, Koç Holding, Mavi ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.